Formula 1'de sezonun ilk yarısı bitmek üzere. Peki Belçika Grand Prix'de tempolar nasıl olabilir? Belçika pisti yüksek hızlı virajların olduğu, uzun düzlüklerin olduğu, DRS efektifliği isteyen, düzlük hızı isteyen, yüksek hızlı virajları isteyen ve bunların hepsini yaptıktan sonra pole turunu veyahut da yarışı şikanlarda verebileceğiniz bir pist. Yani aracın tam anlamıyla mükemmel olması veyahut da bir alanda rakipsiz olması gerekiyor ki Belçika'da kazanabilirsiniz. Orta sektöründe yüksek ve orta hızlı virajların da olması, aynı zamanda bus stop şikanının ve ilk virajında düşük hızlı viraj performansı istemesiyle beraber aslına bakarsanız burada araçların performansları ciddi anlamda test edilmiş olacak. Bu anlamda ben ilk sırama Red Bull'u yazıyorum. Red Bull aracıyla ilgili tabii bir takım soru işaretleri var. Onları görüyorum ama Macaristan'daki bir tablo beklemiyorum. Çünkü Macaristan'da aslına bakarsanız düzlük hızı olmadığı için takımlar virajlara odaklanabilmişti ve bu anlamda üstün olan araçlar öne çıkmayı başarmıştı. Ancak Belçika'da bunu yapamazsınız. Yani orta sektörde hızlı olayım diye kanadı büyük getirirseniz geçen seneki McLaren gibi düzlükte iki aracı birden geçilirsiniz. Burada her şeyin optimal olması gerekiyor ki zaten Belçika pistinde kazanmak için aero verimliliğinin çok üst düzey bir noktada olması lazım. O yüzden Red Bull'u ben birinci sıraya yazdım. Red Bull bu sene halen daha yüksek hızlı virajlarda en hızlı araç. Zaten Macaristan'da aslında çok kısa olan yüksek hızlı virajlarda Red Bull bunu göstermeyi başarmıştı. Öte yandan direkt rakiplerinin düzlük hızı konusunda sorunlar yaşaması Red Bull'un elini daha da fazla güçlendiriyor. İspanya, Imola, Macaristan gibi pistlerde aslında düzlük hızını bir derece kenara atabiliyordunuz ve bu anlamda viraj performansı ile beraber aslında rekabetçi olabiliyordunuz. Ancak burada pistin uzun olması bu denklemi de ortadan kaldırıyor. Yani ben yalnızca orta sektöre odaklanayım derseniz pistin geri kalan 40 saniyesi boyunca ciddi anlamda dezavantaj yaşarsınız. Ya da tam tersi birinci ve üçüncü sektörde hızlı olayım derseniz bu sefer de 42 saniyelik yaklaşık orta sektörde ciddi anlamda vakit kaybedersiniz. O yüzden optimal denge açısından ben Red Bull'u burada favori olarak görüyorum. İkinci sıramda ise McLaren var. McLaren takımının burada düzlük hızı ve DRS verimliliği konusunda ciddi bir sınav vereceğini düşünüyorum. Takımın buraya yeni bir arka kanat getireceği söyleniyor ama tabii bunu göremedik. Bu arka kanat neler getirir bilemiyorum ancak McLaren'in normal koşullarda burada ikinci sırada olmasını bekliyorum. Takım orta sektörde rekabetçi olabilir. Belki Red Bull'u mağlup edebilir ancak pistin geri kalanında rekabet etmesi en azından son yarışlara bakarsak. Mesela Britanya buna çok güzel bir örnek. Düzlüklerde Mercedes'ten de McLaren 0,4 saniye fark yiyordu tek turda. McLaren'in burada zorlanmasını bekleyebiliriz. McLaren burada çok soğuk bir pist ve belki de bir yağmur bekleyecek. Belki o zaman bir yarış galibiyeti penceresi açılabilir. Üçüncü sıramda ise Mercedes var. Mercedes de aslında yine soğuk hava ve yağmur bekleyen takım olacak. Ancak ben Mercedes'in burada Macaristan'dan çok daha yakın bir görüntü çizmesini bekliyorum. Çünkü aslında havanın soğuk olacağı biraz garanti gibi duruyor. Yağmur ihtimali var. Soğuk havada ben Mercedes'in iyi bir performans göstereceğini düşünüyorum. Çünkü takımın aslında düzlük hızı performans da McLaren'den iyi. Hani aslında optimal olarak ikinci araç da olabilir Mercedes. Ancak Orta sektörden tam emin olamadığım için kendilerini 3. sıraya yazdım. Soğuk bir pist. Çok soğuk bir pist hatta. Tam olarak Mercedes'in istediği şey olur. Yani hava durumu 10 dereceleri gösterirse işte o zaman Mercedes için enteresan şeyler konuşabiliriz diye düşünüyorum. Yağmur olması da yine Mercedes'e yarar. 4. sıramda ise Ferrari var. Ferrari'nin burada biraz acı çekmesini bekliyorum. Takım muhtemelen 1. ve 3. sektörde iyi olacaktır. Ancak orta sektörde ciddi anlamda vakit kaybetmelerini bekliyorum. Belki tek turda rekabetçi olabilirler. Çünkü araç hafif olduğunda orta sektördeki bazı defoları kapanabilir. Ancak yarış temposunda bunun olmasını biraz zor görüyorum. O yüzden kendilerini 4. sıraya koydum. 5. sırada ise Aston Martin var. Aston Martin için bu hafta sonu bence belirleyici bir hafta sonu olacak. Çünkü takımın aslında yapabildiği nadir şeylerden bir tanesi düzlük hızı ve DRS efektifliğiydi. Burada güçlü olmazlarsa, burada net bir şekilde 5. araç olmazlarsa, hatta ileriye gidiyorum, bazı takımları zorlayamazlarsa o zaman Aston Martin için çok ciddi çanlar çalmaya başlamış demektir bazı isimler konusunda ki bunun başında Dan Fallows geliyor. Burada Aston Martin'in net bir şekilde 5. araç olmasını, tek turda bazı pilotları önden geçmelerini ve yarış temposunda da rekabet etmelerini bekliyorum. Eğer bunlar olmazsa Aston Martin'de bir takım kişiler işini kaybedebilir. 6. sırada ise Racing Bulls var. Racing Bulls aracı aslında yine Red Bull'un güçlü olduğu yerlerde güçlü olması gereken bir araç. Macaristan'da fena performans göstermediler. Bence iki araçta puan alma şansları vardı daha iyi bir taktikle beraber. Ancak takımın lastik koruma konusunda da fena olmadığını ve burada lastiklerin ciddi anlamda zorlandığını düşünürsek ben Racing Bulls'un burada 6. araç olmasını bekliyorum. 7. sırada ise Haas var. Aslında Haas burada muhtemelen ilk ve son sektörde uçacak. Ancak ben Aston Martin ve Racing Bulls'un orta sektörde fark yaratmasını bekliyorum kendilerine göre. Eğer Haas tek turda Q3 yaparsa buna şaşırmayacağım. Puan alırlarsa yine şaşırmayacağım. Ancak yarış temposunda kendilerini 7. sırada bekliyorum. 8'de ise Williams var. Williams takımı geçen senelerde burada çok hızlı oluyordu. Ancak ben bu sene o kadar hızlı olmalarını beklemiyorum. Aslında sene başından beri konuşuyoruz. Yani takım Macaristan'da fena olmayacak ama atıyorum Belçika'da uçup kaçmayacak diye böyle bir betimlememiz vardı. Burada yine iyi olmalarını bekliyoruz. Alex Albon'un yine bir Q3 şansı olabilir ancak puan almaları çok iyi yönetmeleri gerekiyor yarışı. Ve Williams bu sene yarışları genelde iyi yönetemedi. 9. sıramda ise Alpine var. Alpine burada zorlu bir hafta sonuna hazırlanıyor bence. Takım muhtemelen düşük bir arka kanatla gelecek ve fena olmayacak düzlüklerde. Ancak turun genelinde rekabetçi olmalarını bekleyemiyorum. Aslında sezonun ortasında İspanya civarında ileriye doğru bir adım vardı ancak fark ettiyseniz İspanya örnek verdim ve Kanada'da aslında İspanya'da son sektörleri çok iyiydi ve videonun başında bahsettiğim gibi düzlük çok fazla olmadığı için, düzlüğün tur zamanlı oranı çok fazla olmadığı için fena değillerdi. Kanada Grand Prix zaten yağmur vardı, yol tuş düşüktü. Orada bir avantaj yarattılar.
Burada ise bunların hiçbiri yok. Safkan bir pistteyiz. Yol tutuşu normal olmasını bekliyoruz. Ancak Alpine yağmur gibi bir şeyde belki ileriye doğru kendini atabilir. Son sıramda ise Sauber var. Sauber Macaristan'da da sonuncu araç olduysa burada sonuncu araç olması büyük bir ihtimal. Belki biraz daha yakın olabilirler orta gruba çünkü orta sektör aslında Sauber'in isteyeceği tarzda bir sektör. Ancak ilk ve son sektörde Sauber'in zorlanmasını bekleyebiliriz. O yüzden kendilerini son sıraya koydum. Evet, bu Belçika ile ilgili aslında yapmış olduğum son video oldu. Çünkü bu noktadan sonra kısa bir ara vereceğim aslında. Bir takım stok videolarım olacak bu arada, onları izleyebilirsiniz. Ancak Belçika ile ilgili tempo analizi veyahut da yarış başına canlı yayın yapamayacağım. Kısa bir askerlik durumum var. Ondan sonra tekrardan sizlerle beraber olacağım. O yüzden aslında bu yarışta düşüncelerim bu şekilde. Ben bunları bekliyorum. Yağmur olur, güvenlik aracı olur, tabii ki bunu bilemem ancak normal tempoda böyle bir sıralama makul duruyor. Sizlerin de düşüncelerini bekliyorum efendim. Sizce tempo sıralaması nasıl olur? Gerçekten bu sefer yorumlarınızı ciddili bekliyorum. Çünkü çok fazla kafa karışıklığı var bununla ilgili. En azından kendi izleyicilerimin neler düşündüğünü de çok büyük bir merakla bekliyorum. Umarım keyifli ve bilgilendirici bir video olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Biraz sürecek tabii bu. Hoşçakalın.